Ben İYİ Parti'de efendim şunun bilinmesini istiyorum. Yani hani sordunuz diye söylüyorum.
İyi. Evet.
Ben normalde irademi beyan ettikten sonra partime kemsüz etmedim.
Sizin ettirmediğinizi biliyorum.
Partimi itham etmedim. Hanımefendiye de genel başkana da <laughs> kötü bir şey demedim.
Hayır, hayır.
Partideki arkadaşlarımın hiçbirisine kemsüz etmedim.
Kesinlikle ben onu...
Ben masada İYİ Parti'ye de dahil muhalif seçmenin kazanma umutlarına yapılan dayatmaya itiraz ettim. Haklı çıktım, ortada durum. <laughs> Yani durum ortada.
Kesinlikle. Yavuz Bey, çok katılıyorum size.
Zannediyorum ki yani bu altılı...
Ben biliyorum, çok yakın takip ettim meclisteki toplantınızda da vardım ben. Hepsini biliyorum. O süreci çok yakından takip etmiş biriyim.
Ya kimseye saygısızlık yapmadım. Yani CHP'de yapmadım.
Net ama şunu merak ediyorum.
Ama
İYİ Parti'nin içinden size karşı yani sizin görüşmenizi engelleyen, sizi orada işte öyle...
yok, görüşmeyi engellemek değil, başka bir şey oldu. O siyasette vardır.
Ama duymak isteriz onu.
Tabiatı bu. Ya bura şöyledir Neşe Hanım.
Bize de söyleyin yani.
Neşe Hanım şöyledir. Ben siyasette bir nezaket hattı tutmaya çalışıyorum. İYİ Parti'deyken de öyle, evvel de öyleydi, şimdi de öyle.
Evet, olan şeyi söyleyin.
Efendim şöyle, nezaketle konuşmayı kompliman zanneden bir siyasi azgınlığa denk geldim ben. Şöyle, bu kadar kibar konuşuyorsa bu AK Parti'ye gidecek. Böyle başladı. Benim üstümde 5 sene giyotin salladılar. Meral Hanım'a 5 sene boyunca şöyle dediler. Bu böyle kibar konuşuyor, gidecek AK Parti.
He.
Bana AK Parti'ye gidecek diyen herkes AK Parti'ye gitti.
Evet.
Bana AK Parti'ye gidecek diye fitne yapan herkes AK Parti'ye gitti. Bir kısmı da sırada gidecekler.
Şu an.
Yer kolluyorlar. Ya ben bir yere gitmek için konuşmuyorum. Efendim bana diyorlardı ki ya bu münasebetsizlik şuradandır.
Ya çok bomba açıklamalar.
Siyaset durduğu yere göre mevzi kazanmak için birini gambazlamaya dönük hevesler taşır. Yani birini kötü diyelim. Onu kötü diyelim. Bu liderlerin siyasi alanını daraltır bu insanlar. Benim üzerimden hanımefendiyi çok daraltmışlardır. Ona kesin olarak inanıyorum.
Heh, onları merak ediyorum.
İnan yok, şöyledir.
Evet.
Meral Hanım'ı benim üzerimden genel başkana çok ateş etmişlerdir. Doğrudur.
Evet.
Yani işte liderlik alanını ihlal ettiğimle ilgili.
Yani sizi ona karşı bir doldurdular yani, değil mi?
O normaldir ama sadece bu şimdi deseniz ki bu sadece İYİ Parti midir? Ya AK Parti'de de vardır. Her partide vardır bu.
Ama ben biraz sizde fazla gördüm onu da o yüzden soruyorum.
Ben şöyle partim adına çok konuşmak zorunda kaldığım bir süreçteydim. Bir de partinin cevap verme algoritması benim üzerimden oluştu bir ara. Bu kadar çok konuşunca mecburen sizin üzerinizden bir takım tezviratlara mecburen özne oluyorsunuz. Yani şimdi siz hem masanın hem altılı masadaki bir takım şaibelerin, olabilecek bir takım istifamların, efendim ithamların cevaplanmak zorunda olan tarafıysanız mecburen böyle oluyor Neşe Hanım.
Evet.
Yani efendim parti FETÖ isnadının altında bırakıldı bir ara.
Evet.
Efendim gayrimilli dendi, operasyon partisi dendi falan. Bütün bunlara cevap vermek zorunda kalınca o sizi birazcık mecburen böyle tartışmanın öznesi haline getiriyor.
Bugün peki
Çok normaldir yani.
evet. Evet, ben aldım cevabımı orada.
Çok normaldir.